Ne yaparsan yap benden uzak dur. Git buradan lütfen.
Niti. Niti lütfen ağlama.
Bunlarla Pari'nin gözyaşlarını siliyordun sen. Bu elleri bana sürmeye kalkma.
Niti sana ne oldu böyle? Neden birden?
Artık beni seçme hakkını kaybettin Sanju. Elini sürme bana.
Tamam dokunma. Ama ne olur beni dinle.
Niçin? Sana söyledim, başka bir şey duymak istemiyorum. Sözlerinin benim için önemi kalmadı artık. Sana güvenmiyorum. Bunun nesini anlamıyorsun? Sen iki evlilik yaptın. Bana daha ne söyleyebilirsin? Pari'ye gelince sanki asil bir iş yapmış gibi bana rakip olmaya kalkması yok mu?
Niti lütfen. Niçin onu meselemize karıştırıyorsun ki?
Ben mi karıştırıyorum? Onu ikimizin arasına sokan sensin Sanju. Onu sen getirdin sen. Ve madem bir kere getirdin, artık istese de bu işin dışında kalamaz.
Niti bu evlilikle ilgili şey var.
Hayır, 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 hayır lütfen. Sakın bana masumu oynamaya kalkma Sanju, bunu yapma sakın. Hayır. Biliyor musun? Bu masum bakışlar sende hiç inandırıcı durmuyor. Kimsenin sana inanmasını bekleme.
Niti lütfen her şeyi yanlış anlıyorsun sen.
<laughs> Hayır. Benim yanlış anladığım yok. Nasıldır bilirsin. İlaç doğru zamanda alındığı zaman derde deva olur derler. Geç kalınırsa anlamı kalmaz. Sen de çok geç kaldın Sanju. Çok geç. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Hayır Niti, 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 Niti!
Aradığınız cevapları sırf bana bakarak bulamazsınız, unutun bunu. Ve Pami sen. Bana bir şey sormadan önce kendine şu soruyu sor. Siz Neeti'yi bu evin gelini sayıyorsunuz. Hepiniz onu seviyorsunuz, değil mi? Öyleyse neden onun acısını gören, gözyaşlarını silen, kederiyle kederlenen biri yok söyleyin. Hepiniz kör müsünüz yoksa kör taklidi yapmak mı işinize geliyor?
Hayır nine. Düşündüğün gibi değil. Onlar benim acımı gördüler. Hepsi yaşadığım üzüntünün, kederin pekala farkında. Teyzem bana mutlu olup olmadığımı sordu mesela. Chandrika yengem de defalarca sordu. Sancu'ya gelince ne zaman yanlış bir şey olduğunu hissetse bana beni sevdiğini söyler ve bir şekilde beni yumuşatmak için her yolu dener.
Değil mi Pari? Sen bilirsin, sonuçta onu sen yönlendiriyordun. Herkes bilsin. Bu kraliçe kocama akıl verirdi. Git Neeti ile ilgilen, ona sevgi göster diye. Tatlı sözlerle yumuşat. Git aptal yerine koy. Yalansa yalan de bana.
Neeti!
İkiniz günahlarınızı gizleyin diye.
Neeti lütfen! Öfkende haklısın, bunu kabul ediyorum. Ama bütün hikayeyi bilmeden böyle konuşman doğru değil. Önce bir her şeyi dinle, sonra bana istediğini söyleyebilirsin.
Tamam. O zaman soruyorum. Eğer beni seviyorsan niye onunla evlendin? Neden benim hayatımı mahvettin Sanju? Ya sen? Sen benim düğünümü planlayandın değil mi? Ama asıl kendin için yapmışsın. Her adette, her aşamada bana zorluk çıkarmak için her şeyi yaptınız. Size olan güvenimi, inancımı, her şeyimi paramparça ettiniz. Beni aptal yerine koydunuz. Madem birbirinizi bu kadar seviyordunuz, niye benim hayatımı mahvettiniz? Neden benimle evlendin? Bana hep beni çok sevdiğini söylerdin Sanju. Ve ben bir aptal gibi güvendim sana. Körü körüne sana inanmayı seçtim. Sonra ne yaptın peki? Sevgi adı altında bana ihanet ettin. Beni sırtımdan vurdun, bana yaptığın buydu.
Bu doğru değil.
<laughs> Hayır, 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 yeter.
Ben gerçekten...
Sakın bir şey söyleme artık. Artık sana itimadım yok Sanju. Sana güvenmiyorum.
Dur biraz Neeti. Bir kadın olarak yaşadığın acıyı, ızdırabını anlayabiliyorum. Ama canım, sen bazı şeyleri bilmediğin için böyle konuşuyorsun. Ben de bugün bütün gerçeği bilmeni istiyorum artık. Sanju Pari'yi kandırıp evlenmedi. Pari'nin babasının onurunu kurtarmak için Gurinder'in isteğiyle onunla evlendi.
Neeti, Sanju Pari ile babasının onurunu korumak için evlendi.
Hayır anne. Bugün başka yalan yok. Her şey olduğu gibi Neeti'ye anlatılacak. Bir gece arabamla giderken yol üstünde bir kız karşıma çıkmıştı. Ve ben o kıza görür görmez aşık olmuştum.
O kız sendin Neeti. Sen... Hemen ardından annem evlilik için bana baskı yapmaya başladı. Sadece seninle evlenmemi istiyordu. Biz de seni istemek için evinize geldik. Ama sen evlenmek istemedin. Bana köyde kalmak istemediğini, büyük hayallerin olduğunu, hostes olmak istediğini söyledin. Benim de hayallerim vardı Neeti. Ben de büyük bir şehirde yaşamak, mimar olmak istiyordum. Ama annem onun beğendiği bir kızla evlenmemde ısrar etti. Ve onun gözünde bu kız Pari'den başkası değildi. Üzgünüm Pari ama ben seni hiç istemedim. Seni hiç sevmedim. Ben hep Neeti'yi sevdim. Bu yüzden düğünden sonra Pari'yi ailesinin yanına bıraktım. Ben Chandigarh'a teyzemin yanına geldim. Burada kendime bir iş edindim. Mimarlık hayallerimin ardından gittim. Sonra bir gün seni yeniden gördüm. O uçakta. Hayallerini gerçekleştirmiştin. Hostes olmuştun. Neeti, yemin ederim ben asla yanlış bir şey yapmak istemedim. Ben sadece seni sevdim ve bu uğurda doğru olduğuna inandığım şeyi yaptım. Özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.